Bu filme karar vereli 5 sene çoktan oldu. Senaryosunu bitireli 3 sene, üzerinde ciddi mesai vermeye başlayalı 2, storyboard ya da kamera açılarımı bile belirleyeli 1 sene. Dünya sinemasının karanlık çağında, Türk ekonomisinin komaya girdiği dönemde, sinemada vizyona giren gişe filmlerinin cenaze namazının ilk hafta sonlarında kılındığı günlerde biz hala didiniyoruz. Projemizin baş yapımcısı Muzaffer abinin bana dediği bir cümle var. Diyor ki, bu projeyi rüyamda gördüm ve okuduğum senaryolar rüyama girmezdi. Alper mahvettin beni diyor. Yani senaryodaki bazı sahneleri rüyasına sokmam beni çok mutlu ediyor çünkü Muzaffer abi öyle dakika başı senaryo umursamaz. Bugün bugün başka bir şey var. İlk Göktürk için yeni bir ekip üyemizi açıklamak istiyorum. Kendisi 33 senelik kariyerinde destansı projelere imza atmış, Hollywood'da A-liste apoletini hak edecek kadar zirveye çıkmış bir insan. Kendisiyle kağıt üzerinde anlaştıktan sonra ve buralara geldiğinde kimyamızın da tuttuğunu gördüm. O da benim gibi konuşkan, şakacı, hevesiyle etrafındakileri tavlayan biri. Ekipçe çok mutlu olduk, motive olduk. Kendi adıma gerçekten yüksek bir kaliteye ulaşabileceğimiz için sonunda içimde bir nebze olsun huzur buldum. Ama tabii destansı bir kariyer derken <clears throat> dalga geçmiyorum.
Moroccan army. And that's why they had standing separated Moroccan army horses, which are like wild and they separated them.
Bizde genel sanat yönetmeni olarak bilinen yapım tasarımcı filmdeki fiziksel tüm öğeleri idare eder. Sinematograf ile beraber yönetmenin en önemli dostu ve kurmayıdır.
That's the standing.
Sonya'yı projemize ikna eden güç, senaryomuzun kuvveti oldu.
Whether you want him to design some of the concept drawings or send copy.
Bizim amacımız başından beri ilk Göktürk'ü bir film olarak ülkemizin ötesine çekmek.
If it's affordable, I'm okay with either one, but
And at some point they're going to break out.
Ülkemizin altyapısı ve teknik kapasitesinin farkındayız. Uluslararası bazı işbirlikleriyle yüksek yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bize bu ivmeyi veren müthiş bir transfer kendisi.
Here years ago, and it's worn away beautifully, so you still see some of it.
Exactly.
And the same on here, the same on here.
Ercan, genel olarak ben genel olarak çok beğendim.
Teşekkür.
Şeydeki Sonya'nın dediği
Onun arkadaşlığı ve bu sinerjiyle gurur duyuyorum. Herkesten önce sizlere bildirmek istedim.
these are all plates.
Tabii gitmeden birazcık daha görüntü koyayım. Malum, çok bekliyorsunuz. Dövüş koreografımız Tolga Değirmen'in idmanlarının ilkinden bazı görüntüler veriyorum. Bu minimizi tabii ki sansürlüyorum. O açıklama bir sonraki güncelleme olacak. Biraz daha sabır. Haydi sağlıcakla kalın, kut gönderin.